Aren T V'den hepinize merhabalar. Amedspor Denizli Spor maçında İstiklal Marşı okunduğu sırada ayağa kalkmadıkları gerekçesiyle gözaltına alınan Amedspor taraftarlarından beşi adliyeye sevk edildi. Dün akşam Diyarbakır Stadyumunda Amedspor ile Denizli Spor arasında oynanan maçın ardından on iki taraftar gözaltına alınmış ve Alişan Polis Merkezi'ne götürülmüştü. Taraftarların İstiklal Marşı okunduğunda ayağa kalkmadıkları gerekçesiyle gözaltına alındığı öne sürülmüştü. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren Alişan, Alişan Polis Merkezi'nde ifadeleri alınan yedi kişinin dün akşam serbest bırakıldıklarını söyledi. Diğer yedi taraftarın ise Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldükleri ve adli kontrol tedbirleriyle serbest bırakılmaları istemiyle bugün öğleden sonra nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildiği öğrenildi. Taraftarların hakimlikteki işlemleri sürüyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.